Size özel gizemli ahşap sandık. Bu gizemli ahşabın gizemini çözmek için öncelikle en aşağıdaki kolonu sola doğru itiyoruz. Sola doğru ittikten sonra gizli bölmedeki aparatı çıkartıp anahtarımızı buluyoruz. Anahtarımızı bulduktan sonra tekrar aşağıdaki kolonu yerine götürüp sandığı kendimize doğru çekiyoruz. Sandığı çektikten sonra ortadaki kolonu aşağı doğru indiriyoruz ve gizli anahtar yerini buluyoruz. Anahtarımızı sokup sandığımızı açıyoruz. Tamamen ceviz ağacıyla el işi olan bu ürünü sevdikleriniz için 0507 797 0369 numaralı telefonu arayıp ya da WhatsApp yoluyla sipariş verebilirsiniz. Dilerseniz bu ürünün üzerine tamamen sevdiklerinizin ismini ya da kendi isminizle birlikte onunkini yazdırıp sipariş verebilirsiniz.